Gel bakalım aşkım. Orada mısın? Gel bakalım aşkım. Orada mısın sen? Aferin benim yavrucuğum. Aferin. Aferin. Gel bakalım. Gel bakalım. Sen gir içeri. Aferin yavrucuğum. Gir içeri yavrum. Oy. Bunu aldık. Hemen inmemiz lazım. Burası binanın 7. katı. Çok hasar almış bir bina. Maalesef berbat durumda. Alttaki taşıyıcı kolonlar batlak. O yüzden işte sürekli artçı oluyor. Bir an önce çıkmak zorundayız. Tamam yavrum. Tamam aşkım. Oh, berbat. Merdivenler berbat. <laughs> Tamam, tamam. Hadi gözün aydın. Gayet iyi, gayet sağlıklı. Yemiş zaten mamaları yukarıda. <laughs> Evet, evet. Gayet iyi. Tamam.